Bismillah. Bugün cumartesi. Durumları neye bakacağız? Ben dün görmüştüm. Evet, bunu da görmüştüm. Gel, korkma. Benden korkma, gel. Benden korkma. İşte buraya sığınmışlar. Onlar da hareketlendi beni görünce. Korkma, gel. Gel, çok mama bırakacağım. Kurban olurum sizi yaratana. Şuna bak hele. Ne hayatlar var lan. Gel. Ben sana mama bırakacağım. Gel. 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 Günaydın. Günaydın. Bismillah. Günaydın. Abo. Ya. İyi. Bitirmeye yakın olmuş. Ama buz tutmuş. Sular buz tutmuş. Gel. Nasıl, yattınız mı? He? Hadi. Hadi mamanızı yiyin. Bakmayın, tamam. Gece suyu içmişler ama kalan şey yapmış. Gel. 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 Siz ne kadar soğuk olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Gel. Bu tamamen doldurmuştum. Bugün pazar. Hadi bakayım, ben size su getireyim, tamam? Hala karınları şiş. Ne kadar çok yedilerse. Hadi bakalım.